Ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abi harika bir karakter çıkarma taktiği ya. Bu taktikliğin de şu yedi altı beş milyon kutudan çıkar bak. bir, iki, üç, dört, beş. Şundan daha çok umutluyum ama. Allah gelme. Tabii. Bunlardan hepsine umutluyum arkadaşlar. Çıkar yine de. Arkadaşlar bu, bu taktikle çıkar ya. Bu arada arkadaşlar. Oo, bro alıyoruz. Aferin bize. Yılda bir bro. Oh yeah. Yenilikler olsun. Evet. Arkadaşlar size videoya geçeceğiz. Ama geçmeden önce müthiş bir duyurum var size. Yakında, yakında değil hatta şimdi çekiliş oluyor zaten. On, yakında Brawl Pass çekilişi de gelecek, onu diyecektim, yanlış dedim. Arkadaşlar şimdi bir tane bizim çekilişimiz var değil mi, biliyorsunuz. Bizi izleyenler biliyor. Bu çekilişin katılmak isteyenler için bir şartlar var. Bu şartlara uyarsanız bu çekilişte boy gösterebileceksiniz. Abone ol kanala, videoya like at, yorumlara bir tane Instagram, Facebook, Twitter hesabını yaz. Yani sosyal medya. Ama ne hangi sosyal medya hesabını yazdığını bildirin. O zaman ben hangisine gireceğimi anlamıyorum. İkisine de giriyorum. Çekilişin kimi kazanacağını da bilmiyorum. Belirleyeceğim. Aslında yazacağım ben. Maça mı geçsek? Geçiyoruz arkadaşlar. Aman karakteri alacağım bilmiyorum. Ah kalbim. Her videomda seni çıkartmak için. Dan dan da dan. İyi videoyu uzatmak için boş yaptım arkadaşlar. İyi videoyu uzatmak için boş yaptım. Şimdi ciddileşelim arkadaşlar. Maça geçtik. Geçtik arkadaşlar maça. Jesse'yi de biraz adam alalım. Ve gol Gabi. Gabi de bir futbolcu vardı ya, Gabi. Gabi. Atletico'daydı galiba. Rosa yanında deniyor. Gabi Rosa. Atmayacağım lan, atmayacağım. Kardeşim her türlü yeneceğiz zaten biz bu maçı. Her türlü atma atma. Beyler kurtarın beyler.
Oğlum atmayın, biraz daha oynamak istiyorum. Biraz daha oynamak istiyorum. Eğlenmek istiyorum. Eğlenmek istiyorum. Ama atıyorsunuz maşallah. Atacağız zaten, yeneceğiz bu maçı biz. An görevi bitirdik. Tam biraz eğlene eğlene bitirelim diyordum. Ben de dalga mı geçiyorum lan? Neyse olsun. Abi birazcık eğlene eğlene bitirelim diyorduk. Ona da izin vermediniz yani. Atmayın lan. Nereden bilecekler benim eğlene eğlene görev bitirmek istediğimi, neyse. Oğlum geçen arkadaşlar, oğlum diyorum dedim lan size. Arkadaşlar geçen ya Las Y B J adı koyan insanlar. Lan oğlum sizin olmadığınızı biliyorum lan. Hiç boş yapmayın. Hem karşıma niye bu kupada çıkıyorsun oğlum? Şey yapın o zaman. Böyle mesela oynayın, uğraşın, kupa yükselin. Tabii hiçbir şekilde hesap çalmayın ya. Hesap falan çalmayın. Hesap çalıp da Y B J atıp da yapıp da Y B J olduğunu sanmayalım. Arkadaşlar bu arada hesap demişken, hesap çalmak demişken, hesap çalmak çok büyük bir kul hakkıdır. Bu kul hakkına girmek istemezsiniz değil mi? Çok günah. Bazı şeyler yapmış kanallar. Şey hesap çalma taktiği. Yok mu hesap çalma taktiğini ben de biliyorum. Hatta birkaçını çaldım mı nasıl oluyor diye ama hiçbir şekilde hesaplara zarar vermedim arkadaşlar. Çaldım ama bir şey yapmadım. Ben de sadece adamlar oynuyor. Benim çaldığımdan haberdar değiller. Sadece bıraktım. Yani arkadaşlar büyük bir kul hakkıdır bu hesap çalmak. Yani büyük bir kulak. Günaha girmeyin ya. Günaha girmek istiyorsanız çalabilirsiniz. Bunun öbür dünyası var. Ben bir keresinde bir yıl önce böyle bir hataya düşmüştüm. Birisinin hesabını çalıp zarar vermiştim. Ama sonrasında çok pişman olmuştum arkadaşlar. Bir daha aynı hatayı yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar kalbinizde bir iyilik varsa yani. Gelen diyorum iyi bir insansanız siz bunu yaptı bir anlık gazla yapıyorsunuz. Bana da bu oldu. Bir anlık gazla herkes hesap çalıyor ben çalamaz mıyım diye yapıyorsunuz. Sonradan hesabınız çok pişman oluyorsunuz. Hesap çalmamanın hesap çalmanın zararları videosuna döndük ama olsun. İyi bir şey. Böyle hesap çalmak isteyenler benim hesap çalmak isteyenler birazcık daha düşünsün. Çünkü pişman oluyorsunuz. Diyorsanız ki ben kötü bir insanım. Ben pişman olmam diyorsanız ben bilmem. Ben sadece burada size bir öneri veriyorum. Burada sadece size bir önerim yani bu. Çalmayın. Ve videomuza tekrar geçelim. Yani konusuna. Maça başlıyoruz. Şu ultimde olunca tarihte atacağım ya. Atmadım geçen maç. İnşallah atmışımdır ya, yanlış biliyorumdur. Videoyu izleyeceğim lan. Attıktan sonra izleyeceğim. İzleyeceğim atmış mıyım? Eğer atmışsam kendime söveceğim. Onu bile hatırlamıyorum ya, neyse.
Az sonra da Batu çıkar. Batuhan Berkan. Berat Ali çıkar. Hepsi. Az sonra Berat Ali çıkarsa şaşırmayacağım. Lan dondu ya. Neyse atarım ben ya, atarım atarım. Attım. Tabii ki videoyu uzatmak için yapıyorum bunları. on dakika video olsun diye. Para kazanmamız açısından da böyle videolardan para kazanacağız ne de olsa. Para kazanmak için yapıyoruz. Ama arkadaşlar YouTube hiçbir şekilde para kazanmak için yapıyoruz diye para, para için YouTube'a başladı şeyini yapma, imajını vermeyelim. Ben YouTube'a eğlence, sizi eğlendirmek, size taktikler vermek için başladım. Ama yani işim dedim, para kazanmak istiyorum. Bir katkım olsun yani. doksan dört kupa oldu. Bir maç daha mı yapsak? Bunu kazanırsak Brock geliyor arkadaşlar. Karakter çıkmıyor ama Brock geliyor. Evet. Bunu da diğer maç. Bin kupa olacağız. Ah, ah, da neyse. Biliyorsunuzdur siz. Heh, taret koydum artık, taret koymadım da demem. Bir bakıyorum şimdi masanın ben taret koydum ya. Ve gol. Abi kazanalım, Brock gelsin. Artık karakter çıktı diye videonun başına koymam inşallah. Arkadaşlar Brock falan çıkarsa karakter çıktı demeyeceğim. Ben böyle böyle değilim. <laughs> Yes, Brock geldi. Tamam, şimdi arkadaşlar bu mükemmel taktiğe geçelim. Alalım bro. Arkadaşlar karakter. Arkadaşlar karakter çıkıyor diye bunu koyanlar bile var ya. Kerizler işte. İlk yapmamız gereken de dil Türkçe olmayacak. Portekiz yapın üstündeki. Portekizce. Portekizce'de karakter çıkıyor arkadaşlar. Ne yapalım yani biz? Connecta S. Türkçenin ne anlamı oldu? Bir daha ayarlara gelelim. Konum. Konumum Türkiye'de yanım. Gelelim bir kendimize, tamam. Türkiye'nin yanı Türkmenistan. Türkmenistan değil. Tuvalu yapıyorduk değil mi? Tuvalu da değil oğlum. Yapmıştık, onu çıkmamış. Tunus. Tunus yaptık değil mi? Şimdi şuraya geliyoruz. Nereden? Buradan da. İstediğiniz karakterlere dokunalım. Çıkmasın tüm karakterler.
Hepsine dokun. Ay yanlış oldu bu. Bir dokunalım hepsine. Barley yok ya. Hepsi çıkar. Sadece Leon değil. Ama ben tabii ki de kapak resimlerini Leon olarak yapıyorum. Daha kolay yapıyoruz. Hepsine dokunduk. Şimdi hepsini denemeyeceğiz ama birkaçını deneyeceğiz. Leon deneyelim. Leon'un çıkmasını çok isterim. Şu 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 alttakini öldüreceğiz. Şunları değil. Şunu. Şu an mermi tuttuğumu. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. Çıkmasını istediğimiz diğer karakteri de, yani sizde tabii az karakter kaldıysa sen de çıkmasını çok isterim ya, sen de. Ve Leon falan efsanevi çıkmasını isterim ben derim ki.
Yay! Woohoo!
Bunu hemen öldür. Öldür çık, öldür çık. Öldürdük çıktık.
Shroud. Let's do this.
Şimdi kutu açılımına başlayalım büyük kutudan. Oha! Abi karakter kes taktik kesinlikle tak Gale çıktı lan. Oha! Abi nasıl lan Gale? Yemin ediyorum Gale çıktı. Arkadaşlar bu kupada Gale. Taktik kesinlikle işe yarıyor. Evet gerçekten işe yarıyor taktik. İşe yarıyor oha. Bundan da mı çık? Oha! Abi taktik kesinlikle işe yarıyor. Abi bu taktiği yapın derim. İki tane karakter çıkardım. Bundan çıkacak mı? Bundan çıkmaz büyük ihtimal, evet. Abi taktik kesinlikle iki tane karakter çıktı. Gale, Daryl. Abi bu taktiği uygulayın. Taktik kesinlikle işe yarıyor. Dur, dili düzelteyim. Türkçe. Abi ben şu an şoktayım. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.